Kırılacak camsın sen, dünya benim değilsin. Fanisin, yalansın sen, dünya benim değilsin. Nerede dostum sevenim, kabre girmez servetim, tek sermayem kefenim. Ben yaşayan cesetim, dünya benim değilsin. Şan, şöhret falan filan, para pul hepsi yalan, makam, rütbe hatta can, olur elbette talan, dünya benim değilsin. Sen umutsuz umuttun, oyunlarla avuttun, Karunları sen yuttun, mal mülk diye uyuttun, dünya benim değilsin. Azrail yapar darbe, ömür ölüme gebe, fanidir bu debdebe, hayat olur harabe, dünya benim değilsin. Fukara da zengin de, yatalak da gezgin de, tüm insanlık sürgünde, haydi Halil artık de, dünya benim değilsin. Kırılacak camsın sen, dünya benim değilsin, fanisin, yalansın sen, dünya benim değilsin.